Babul izhiri vel haşişi fil kabr. İzhir denilen otun konulması. Cenazeyi gömerken onu örtecek elbise bulunmayınca böyle kokulu otlar kefen yerine kullanılmıştır. Kalel müellif el İmamul Buhari rahimehullah. Şu dereceye bakın, şu makama bakın. İsmi anıldığı zaman Allah kendisine rahmet eylesin diyoruz. İmam-ı Buhariler, İmam-ı Müslimler ve diğer imamlarımız için. Hadis-i şerif ilimlerine yaptıkları hizmet sebebiyle tarih boyunca bütün İslam coğrafyasında rahmetle, minnetle yad edilen insanlar. Ne büyük bir makam. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadislerini kendilerinden tek bir kelime ilave etmeden, hatta şerhide bile çalışmadan aynen alan ve bir sonraki nesle böyle dalga dalga nakleden insanlar. Haddetena Muhammed ibn Abdullah ibn Havşeb Kale haddetena Abdülvehhab Kale haddetena Halid. Her haddesenadan önce gizli veya açık bir kalenin bulunduğunu daha önce ifade etmiştik. An Ekrime tan İbn Abbasin radıyallahu anhuma. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Abdullah İbn Abbas genç sahabi. Hep genç sahabi diyorum. Zaten sahabe-i kiramın büyük çoğunluğu genç. Yaşlılar böyle parmak sayısınca. Peygamber Efendimizin vefatında sahabe-i kiramın yaş ortalaması 25 civarında. Yani 11, 13, 15, 18 böyle. Enes bin Malik Peygamber Efendimiz'e 9 yaşından 18 yaşına kadar hizmet etti. Cabir, Cabir diyoruz. Bu az önce okuduğumuz 5-6 hadisi şerifini okuduk, naklettiği. Cabir Hazretleri 15 yaşında İslam'a girdi. Peygamber Efendimiz'e beyat etti. Peygamber Efendimiz'in vefatında 26 yaşlarındaydı. Yani yaş ortalamasına baktığımız zaman genç, dinamik, cesur, kahraman, ilim sahibi, ilim aşıkı mücahitlere Peygamberimizin hitap ettiğini görüyoruz. Bu din gençlerin omuzunda yükseldi. Gençler bu dine sahip çıktı. Gençler bu dini destekledi ve bir adım öteye İslam'ın güzelliklerini götürmek için gayret ettiler. Evet. Kal harramallahu Mekke'te. Allah Mekke'yi harem kıldı. Bizim Türk hacılarının, umrecilerinin garipsediği bir kelime. Haram, haram deyince niye haram olsun ki diyor Mekke'de veya Medine'de. Haram kelimesini yasak kelimesiyle eş olarak görmüş. Haram demek dokunulmaz demektir. Haram muhterem demektir. Haram saygın demektir. Yani haram kelimesi değerli, mukaddes anlamındadır. Mesela hanımefendiye bu manada Haramukum ismi verilir. Harim denir. Harim. Harim dokunulmaz, saygın, mahrem. Mahrem kelimesi de burada. Bu aynı kökten geliyor. Yani bir takım yasaklar var ama asıl yasaklara değil, o noktada hürmete, saygınlığa vurgu yapılmakta. Harramallahu Mekke. Allah Mekke'yi saygın kılmıştır. Muhterem kılmıştır. Mübarek kılmıştır. Mukaddes kılmıştır. Harem kılmıştır. Felem tehille li ahadin kabli. Benden önce kimseye Mekke'de silah kullanmak caiz kılınmamıştır. Helal olmamıştır. Yani haram bölgesinde adam öldürmek, silah kullanmak, savaş yapmak, hatta silah taşımak nedir? Haramdır. Orası muhterem, saygın, huzur beldesidir. وَلَا لِأَحَدٍ بَعْدِي, benden sonra hiç kimseye de Mekke'de silah kullanmak izni verilmemiştir. Uhillet li sa'aten min nehar. Bana Mekke fethinde bir saat izin verildi. Başka bir, bana da sadece Mekke fethinde, o da savunma için Halid bin Velid'in komutasında bulunan askerlere Mekke müşrikleri saldırıda bulununca işte orada bir çarpışma yaşandı ve işte o zaman 12 kişi orada öldürülmüş oldu. Efendimizin ifadesine dikkat edin. Hani Medineli bir Müslüman el yevme yevmul melhame, bugün çarpışma günü dediğinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne buyurdu? El yevme yevmul merhame. Bugün merhamet günüdür buyurdu. Bugün kan dökülmeyecek. Fetih harekatında gönüllerin fethedilmesi esası vardır. Kan dökerek ülke fethetmek değil, mecburi kalınmadıkça, zorunlu olmadıkça savaşmadan Mekke'ye girilmesini emretmişti Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Evet. La yuhtela halaha. Orada ve la yu'dadu şeceruha. Orada kendi biten otlar koparılmaz. Ve la yunefferu sayduha. Av hayvanları da korkutulmaz.
Ve la tultakatu lukatatuha illa li muarrifin. Orada bulunan mallar da alınmaz. Mekke'de bir illa li muarrifin, onu sadece tanıtmak için, sahibini bulmak için almak müstesna. Yani Mekke'de lukata bulunmuş mallar alınmaz. Av hayvanları korkutulmaz. Kendinden biten otlar koparılmaz. Fekalel Abbas radıyallahu anh, işte bu anda Peygamber Efendimizin amcası Abbas, illel izhir ya Resulallah, İzhir otunu müstesna sayalım. Lisagatina ve kuburina, kabirlerimiz için kullanıyoruz. Bu otu bizim cenazelerimiz için kullanıyoruz. Günlük hayatımızda kullanıyoruz. Fekale illel izhir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem izhir otu hariç olsun cevabını verdi. Ve kâle Ebu Hureyre radıyallahu anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem li kuburina ve buyutina. Ebu Hureyre'nin, Allah kendisinden razı olsun, rivayetinde kabirlerimiz için ve evlerimiz için ifadesi yer alıyor. Yani evlerde veya kabirlerde kullandığımız kokulu bu ot müstesna olsun. Onu koparmak caiz olsun. Ona izin istiyoruz dedi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu izni verdi. Ve kâle Eban ibn Salih'in anil Hasan ibn Müslim'in an Safiyete binti Şeybete semi'tun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem mislehu. Bir başka Safiye binti Şeybe'den benzeri bir rivayetin olduğunu ifade ediyor. Ve kâle Mücahidun an Tavus an İbn Abbas radıyallahu anhuma li kaynihim ve buyutihim. Bir başka rivayette de evlerimiz için ve kokularımız için kullanılması izinli verilmesini talep ediyoruz demişti.